Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda meslektaşım, değerli büyüğüm Recep Eser'le birlikte Yunanistan'ı konuşacağız. Çünkü Yunanistan içinde bulunduğumuz günlerde hemen hemen her gün Türkiye'yi adeta tehdit ediyor. Türkiye'ye meydan okuyor. Recep abi, öncelikle şunu soracağım. Yunanistan'ı yönetenler akıllarını peynir ekmekle mi yemiş abi? Nedir bunların dertleri?
Fatih, aslında Türkiye'nin gücünü biliyorlar ama nasıl daha önce Batı illerimizi işgal ettilerse Kurtuluş Savaşı'ndan sonra aynı oyuna yine geliyor. Daha sonra geldiler. İzmir'de hepsini denize döktük. Sakarya'da bozguna uğrattık. Geldiler, özür dilediler, af dilediler ama 1930'larda tekrar aynı Yunanlar Türkiye'deki Ağrı'da bazı ayrılıkçı hareketleri de desteklediler. Yunanların Türk düşmanlığı maalesef bitmiyor, köklerinde var. Kıbrıs'ta da benzer katliamları yaptılar. Fatih, Türkiye için Yunanistan çok küçük bir ülke. Türkiye'nin gelecek planlarında Yunanistan yok aslında. Türkiye güçlü bir bölge devleti olmak istiyor. Karşısına çıkacak hangi engel olursa olsun onunla mücadele edebilmek için kendini hazırlıyor. Ama Yunanistan'ın dünyadaki tek yaşam kaynağı sanki Türkiye. Israrla o hayallerini, Büyük Yunanistan hayallerini sürdürüyorlar. Yunan televizyonlarını, yorumcularını ben de izliyorum. Gerçekten Fatih, Türkiye olmasa konuşacak bunların işi yok. Vay Fransa'dan şunu aldık işte Ankara'ya kadar vururuz. Uçaklarımız Türk uçaklarından şöyle iyi. Yani her gün Türkiye ile savaş çığırtkanlığı yapıyorlar ve buna hazırlanıyorlar. Bunu savunma bakanları yapıyor. Cumhurbaşkanları geliyor, silahsızlık olması gereken adada askerleri kutlamaya geliyor, törene geliyor. Peynir ekmekle mi yedin dediler. Evet, içlerindeki bu Türk düşmanlığını Amerika ve Avrupa ülkeleri çok iyi biliyor. Daha önce İngilizler kışkırtmıştı Anadolu'yu işgal etmeleri için. Bugün de Amerikalılar onlara gaz veriyor. Onlar da Amerika sanki Afganistan'ı terk edip gitmemiş, Irak'tan kaçmamış gibi Yunanistan'ı ilelebet koruyacağını sanıyor. Fatih, Amerika'da olsa, İngiltere'de olsa Türkiye çok basit bir şekilde saatler içerisinde Yunanistan'ı çökertebilir. Çok böyle topyekün insan savaşı, insan kullanarak, asker kullanarak, cepheden giderek değil. Bunun iki örneğini vereyim. Bak şimdi ekranda veriyorsun. Zaha diye Türk firmalarının, değerli izleyiciler, bu sadece Amerika'da bir firmanın sınırlı sayıda üretebildiği bir araç. 4 deniz durumunda, yani yoğun dalgalı denizde bile karada yürüyebilen, aynı zamanda da çıkartma gemilerinden indirildiğinde denizde de yüzen bir cihazımızı görüyorsunuz. Askeri aracımızı görüyorsunuz. Bu aynı zamanda içerisinde asker de taşıyor, zırhlı. Bu teknoloji, evet biz Türkiye'miz bazı konularda Avrupa ülkelerinden ekonomik olarak zor durumda olabilir. Ama bu zırhlı aracı üretebilen Avrupa'da tek bir ülke yok. Amerika'da bir firma üretiyor Fatih. Bugün ada ülkeleri, Endonezya'sından Malezya'sına kadar uzak doğudaki ve denizle çevrili ülkelerin, aralarında sorun olan ülkelerin şu araçtan binlerce siparişi var, sıradalar. Türk devletinin izin vermesini bekliyorlar. Yunanistan yine bir gaza gelip maceraya gelirse bütün Yunan adaları, çok bir uçak kullanmaya bile gerek yok. Topçu roket, topçu sistemlerinin, topların, obüslerin ve çoklu roket atar sistemlerinin hedefinde. Türkiye'ye 2 kilometre, 3 kilometre ötede olan adaları var Fatih. Ben sana söyleyeyim, Yunanistan gene şımarırsa, Avrupa'nın şımarık çocuğu Türkiye'ye karşı böyle bir emel güderse topçu vuracak, zahalarda çıkacak.
Şimdi değerli izleyicilerimiz, Yunanistan bir kere Türkiye korkusundan kendi topraklarını Amerika'ya terk etmiş vaziyette. Şu anda Yunanistan'ın kuzeyinden adalarına, güneyine kadar pek çok noktada Amerikan üsleri var. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, Yunanistan ekonomik olarak da askeri olarak da Türkiye ile herhangi bir şekilde bir mukayeseye girmesi zaten mümkün değil.
Çok özür dilerim Fatih. İzleyicilerimiz de gözünde canlandırsın. Şimdi Türk tanklarının, Türk piyadesinin girmemesi için Dede Ağaç'ta Amerikalılar büyük bir üs kurdu. Sözde bunu Rusya'ya karşı yaptılar. Ama kardeşim git o zaman Ukrayna'ya ya da Rusya'ya sınır olan yerlere. Yunanistan nere, Rusya nere? Şimdi buraya 2000 civarı zırhlı koydular. Ama Yunanistan'ın öyle adaları var ki Atina'dan Türkiye'ye daha yakın. Bunlar pazar alışverişlerini bile, market alışverişlerini bile Türkiye'de işte Ayvalık'ta, Bodrum'da oraya çıkarak yapıyorlar. Yunanistan'dan bunlara bir destek gelebilmesi mümkün değil. Türkiye'nin öyle bugün kendi ürettiği deniz harbinde savunma roketleri, atmaca roketleri var ki Yunanistan'dan bir tane gemi, bir tane uçak bu adaların yardımına gelemez. Adaları tekrar Türk bayrağı dikeriz Fatih. Böyle bir maceraya.
Evet, şimdi özellikle Yunan siyasetçiler oyları düştüğünde çıkıp Türkiye'ye söylemediklerini bırakmıyorlar ve halkta da eskisi kadar bir karşılığı yok. Aslında halkların bir problemi yok. Bu siyasetçiler kendi koltuklarını korumak için her seferinde bu tahrik edici açıklamaları yapıyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, Yunanistan dediğimiz ülke ekonomik olarak Avrupa Birliği'ne bağlı, askeri olarak Amerika'ya ve Avrupa Birliği'ne bağlı.
İpleri bunların elinde.
Tabii. Bakın şimdi Recep abi, Avrupa'nın ortasında bir savaş var. Rusya-Ukrayna savaşı. Şimdi bütün Avrupa Birliği ülkeleri Ukrayna'ya silah veriyor, para veriyor. Cephaneleri bitti. Amerika Birleşik Devletleri'ne güveniyorlar. Amerika Birleşik Devletleri dedi ki kardeşim Rusya ile bu sürdürülebilir bir durum değil. Öyle ya da böyle masaya oturun, imzalayın. Olan oldu, topraklarını kaybettin diyor Ukrayna'ya. Yani Batı'ya güvenirsen, Batı'nın ipiyle kuyuya inersen aynı durumu sen de yaşayacaksın. Yani üstelik değerli izleyicilerimiz, biz Yunanistan'da NATO ülkesiyiz. Birlikte NATO'dayız. Ona rağmen çıkıp açıklama yapıyorlar. Diyorlar ki Türkiye'yi şöyle vururuz, böyle yaparız, şunu yaparız, böyle yaparız. Ya ben biraz halk dilinde konuşacağım, amiyane tabirle. Önce aç karnını doyur, ondan sonra kalk Türkiye'ye söz et. Şimdi bu siyasetçiler her seferinde bu açıklamayı yapıyorlar. Biz de takip ediyoruz. Yunan medyası da pompalıyor arkadaşlar. Sanki yarın öbürsü gün Yunan askerleri Türkiye'ye saldıracakmış gibi. Yani Yunanistan'ın aklı selim bir şekilde artık kafasından şunu çıkarması lazım. Türkiye Yunanistan'dan daha büyük, daha üstün, savunma sanayinde bizim 10 katımız, 20 katımız, 30 katımız daha fazla güce sahip. Biz Türkiye'ye enerjimizi harcayacağımıza ekonomimizi geliştirmeye harcayalım demesi lazım. Abi Doğu Akdeniz'de, şunu da tamamlayayım, özür dilerim. Doğu Akdeniz'de petrol yatakları, doğalgaz yatakları var. Diyorlar ki Türkiye'ye siz bunları çıkartamazsınız. Türkiye diyor ki gel diyor, oturalım bir masa kuralım. Kimin karasularında, kimin toprağında, denizinde ne varsa biz bunları hakça paylaşalım diyor. Yok diyor, biz bunların hepsine sahibiz diyor. Yani Akdeniz'deki, Marmara'da, özür dilerim, Ege Denizi'ndeki her yeri babasının dükkanı sanıyor. Böyle bir ruh hastalığı var. Amerika'nın, Almanya'nın gazıyla da şu anda Doğu Akdeniz'de, Ege'deki gerilim devam ediyor.
Fatih, Türkiye bugün sadece kıtalar arası balistik füzeleri engelleyen roketlerle ilgili roket üretemiyor. Bunu S-400'lerle kapattı bu açığı. Bir de uçak motoru üretmede sıkıntısı var. Aslında Türkiye'de uçak motoru üretiliyor. Türkiye'deki bütün F-16'ların motorları Türkiye'de üretildi. Mısır'ın kullandığı bütün F-16'lar motorları ve diğer kısımlarıyla birlikte Türkiye'de üretildi. Türkiye uçak motoru üretebiliyor aslında. Ama bu General Electric'in lisansıyla üretildiği için Diyor ki şimdi üretme izni istediğinde üretemezsin diyor. Yoksa Türk mühendislerinin ve Türk sanayisinin zaten TEİ'nin ve TUSAŞ'ın F-16 üretme yeteneği de var. F-16 motoru üretme yeteneği de var. Bizim üretemememiz sadece onların lisansı uzatmamasından kaynaklanıyor. Yoksa biz gözü kararttık mı uçağın motorunu da üretiriz, uçağın kendisini de üretiriz. O anlamda bir sıkıntı yok. Evet. Ama Yunanistan her şeyi dışarıdan alan bir ülke Fatih. Tüfek mermisi bile üretemiyorlar. Sen kimsin? Niye Avrupa'nın gazına geliyorsun? Niye Amerika'nın gazına geliyorsun? Yani daha önce yani ben Yunan siyasilerin bir anlamda Amerika'nın ve AB'nin ipleriyle yönetildiği için aynı Ukrayna'nın Rusya'nın üzerine itilmesi gibi Türkiye'yi yıpratmak için, Türkiye şu an çok güçlü ve dinamik bir ordusu var. Gerçekten de savaşa hazır bir ordu. Türkiye'yi yıpratmak için Rusya'da olduğu gibi Yunanistan'ın Türkiye'nin üzerine sürülebileceğini düşünüyorum. Benim endişem bu. Yoksa Yunan halkıyla hiçbir sorunumuz, meselemiz yok.
Evet değerli izleyicilerimiz, bu da düşündürücü. Peki bu konuyla ilgili konuşmuş olduğumuz Yunanistan'la ilgili olarak sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi bizimle paylaşın. Recep abi teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Fatih.
Kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.